Ve beş Mayıs'ta dünyanın dört bir yanında pulmoner hipertansiyon hastalığına yönelik farkındalığı geliştirmek ve pulmoner hipertansiyon hastalarının yaşamlarına dikkat çekmek adına etkinlikler düzenleniyor. Biz de burada buna dair bir etkinliği Akciğer Damar Hastalıkları Araştırma Derneği ve Pulmoner Hipertansiyon ve Skleroderma Hasta Derneği'nin birlikteliğiyle Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin ev sahipliğinde sizlerle birlikte yapmayı düşündük.
Yazılmaz acılar yaşanırken içindesindir, durulursun. Bazen de öfken yaşam biçimin olur. Sessizliğin içten içe yanar, gözlerinde okunur çaresizliğin. Duyarsın, dokunursun, görürsün. Yanı başında seyredersin, yerine koyarsın, hissedersin. Yine de bir şeyler eksiktir. Yazabilseniz de en dipteki acıları hep sığ kalır yaşanandan. Sözlerimi şunla bitiriyorum. Bugün pulmoner hipertansiyon beş Mayıs tüm dünyada kutlanıyor. Biz de e, şunu söylüyoruz. Pulmoner hipertansiyon tedavi etmek için birleşin. Tüm dünyada söylenen sloganı biz de burada tekrar ediyorum. Yaşamımızı iyileştiren, çare bulmaya çalışanlara selam olsun.
Tarararirapap, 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 tarararirapap. Göğsümde bir darlık, yüreğimde bir ağırlık. Bilmem ki kaç yıldır aynı bedende yaşardık. Göğsümde bir darlık, yüreğimde bir ağırlık. Bilmem kaç yıldır aynı bedende yaşardık. Her şey yiten bir nefesle başladı. Adımlarım yavaşladı. Bazen dönen başım, buğulu gözlerde yaşım. Her şey yiten nefesle başladı. Ama her şeye rağmen dünya hala dönüyor. Kalbimde bir heyecan, yarınlar umut doluyor. Ama her şeye rağmen dünya hala dönüyor. Kalbimde bir heyecan, yarınlar umut doluyor. Eskiden birdim, şimdi biz olduk. Hiç tanımadığım insanlar kadim dostum oldu. Ah, eskiden birdim, şimdi biz olduk. Hiç tanımadığım insanlar kadim dostum oldu. Darararirapa, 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 darararirapa. Göğsümde bir darlık, yüreğimde bir ağırlık. Bilmem ki kaç yıldır aynı bedende yaşardık. Göğsümde bir darlık, yüreğimde bir ağırlık. Bilmem ki kaç yıldır aynı bedende yaşardık. Her şey yiten nefesle başladı. Adımlarım yavaşladı. Bazen dönen başım, buğulu gözlerde yaşım. Her şey yiten nefesle başladı. Ama her şeye rağmen dünya hala dönüyor. Kalbimde bir heyecan, yarınlar umut doluyor. Ama her şeye rağmen dünya hala dönüyor. Kalbimde bir heyecan, yarınlar umut doluyor. Eskiden birdim, şimdi biz olduk. Hiç tanımadığım insanlar kadim dostum oldu. Ah, eskiden birdim, şimdi biz olduk. Hiç tanımadığım insanlar kadim dostum oldu. Darararirapap, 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 darararirapap.